Arkadaşlar merhaba. Bugün salkım söğüt ağacından doğal köklendirme solüsyonu hazırlamak için bir uygulama yapıyoruz. Söğüt ağacından topladığımız dalları 15-20 santim boyunda keserek içine su doldurduğumuz bir kavanozun içinde dolduracağız. Bu dallar biraz daha böyle bir parmak kalınlığında olursa daha etkili olur. Bunu 3-4 hafta bekleteceğiz. Daha sonra bunun altından alacağımız suyu köklendirmek için kullanacağız. Söğüt dallarımızı kavanoza suyun içine koyduk. Arkadaşlar geçen ay bir ayı geçti. Söğüt dallarından köklendirici solüsyon yapmak için dallarımızı bir kavanoz içine koyduk ve gördüğünüz gibi böyle bir solüsyon hazırlamış olduk. Şimdi bunları çıkarıp suyumuzu süzeceğiz. Yaklaşık bir 30-40 tane de söğüt fidesi elde etmiş olduk. Bunları doğaya kazandıracağız. Bu suyumuzu şimdi süzeceğiz ve hazırladığımız çeliklerde köklendirici olarak kullanacağız. Evet, suyumuzu şu an süzüp şişeleyeceğiz. Bunu saklayacağız. İhtiyacımız olduğunda bu suda beklettiğimiz fidelerimizi toz tarçının içine de bulayıp daha sonra perlitte köklenmesi için bırakacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar solüsyonumuz çıktı. Bunları kapaklarını kapatıp saklayacağız. Bunları da önümüzdeki hafta 3-5 gün suyun içinde bekleterek köye gideceğimiz zaman alıp bunları da doğaya, boş bulduğumuz alanlara, su kenarlarına, çeşme başlarına ekeceğiz. Bunu kullanırken çeliklerimizi daha hızlı köklendirmek için bu suda bekletip daha sonra toz tarçına bulayıp o şekilde perlitte köklendirme işlemi yapacağız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, söğüt dalından köklendirici için yaptığımız solüsyondan söğütlerimiz köklenmişlerdi.
Salkım söğüt suyu çok sevdiği için kayınvalidemin annesinin babasının hayrına yapılan hayratın başına geldik. Doğaya kavuşturduk onları. Büyüsünler, altında insanlar oturup gölge yapsın onlara.